Herkese günaydınlar canlar. Kız kardeşime doğru yola çıktım. Kahvaltıya gidiyorum oraya. Allah'ın selamı üzerinize olsun canlarım. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Nasılsınız? Gününüz aydın olsun canlarım. Kamerayı sabit tutayım. Hava bugün biraz serin gibi sabahları. Sabahları serin olduğu için serinde gitmesi güzel oluyor. Öyle canlarım. Şimdi dün misafirim vardı akşam, değerli misafirlerim. Aile yengemle Sevgi Hanım bendeydi. Kızı Nur Hayat Hanım bendeydi. Oturduk, güzel bir sohbet. Şahaneydi. Çok yorgundum. Çekmek isterdim ama yorgundum canlarım. Biliyorsunuz dün hiç durmadım. Yaprak yap, bahçe sula, yemekle ilgilen. Yani anlayacağınız yoruldum. Canlarım, size şimdi tarihi bir ağacı göstereceğim. Bu bir tarihi sıtma ağacı gördüğünüz gibi. Bunun adı eğri ağaç. Burada eskiden pazar kurulurdu. Pazar başka yere kalktı. Düğünlerimiz, nişanlarımız hep burada olur. Şu eğri ağacın altında canlarım. Evet, şimdi kız kardeşimin yoluna döndük. Gidiyoruz. Allah nasip ederse güzel bir kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Evet, parka götüreceğim anneciğim. Şimdi kahvaltımızı edelim. Ondan sonra canım. Öyle canlarım. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Evet canlarım, kız kardeşime geldim. Şu an krep yapmaya çalışıyorum. Biraz krebim büyük oldu. Güzel bir kahvaltı yapacağız şimdi Allah nasip ederse. Şu an masamızı hazırlama aşamasındayız. Bize afiyet olsun canlarım. Yine pişince size son halini göstereyim. Efendim aşkım. Al bebeğim. Al bakayım. Ver abisi su bakayım buna.
Tamam öyle. Al.
Hadi canlarım, ben şunu bir yapayım, sonra size atarım son halini. Evet canlarım, krepimi çevirdim, bu hale aldı. Şu an size bir manzara göstereceğim. Bura çok güzel. Camı açtım. Evet. Bura bir okul yoludur. Okula gidilir canlarım burada. Aa, kız kardeşim ne almış acaba böyle? Çok güzelmiş kız. Acaba bana mı aldı? Aa, beğendim vallahi. Neymiş bu? Nescafe. Aa, güzelmiş kız. Bakar mısınız? Güzel. Kız kardeşimin çiçeğine bakasınız. Ay ne kadar güzel. Çiçek etmiş bir de.
Kız biraz şey ha, temizlik hastasıdır. Çiçeklerini ben buraları da attım. Bak gör ne yapacak bana. Biraz dağıttım buraları. Ne yapayım canım? Tamam canlarım, krepime bakayım. Evet canlarım, daha kahvaltımıza katılacaklar var. Şu an domates doğuruyor kız kardeşim, salatalık. Hepinizi öpüyorum canım. Allah'a emanet olun. Bana afiyet olsun. Gelin buyurun canlarım. Yaptım. Bitti. Şu an kahvaltı yapacağız. Son rötuşlar yapılıyor. Öpüyorum canlarım. Allah'a emanet olun.